Ben bir karara vardım. beş yüz bin abone olduğumuz zaman bu kupayı birinize hediye edeceğim. Unutursam hatırlatın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yani kim olduğumu biliyorsun artık. Söylememe gerek var mı? Sen söyle. Teşekkürler. Bugün fan sayfalarımı inceleyeceğim. Evet. Daha çok bu tarzda video için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Şu anda benim Instagram sayfamdayız, görüyorsunuz. Gayet çok müthiş, çok harika bir sayfa. Ve burada altmış bir kişiyi takip ediyorum. Bakın bunların en az elli tanesi benim fan sayfam. Bakıyoruz. Evet, Kayzer fan, Kayzer fan, Kayzer fan, Kayzer fan, Kayzer fan, Kayzer fan, Kayzer'in keki, Kayzer fan, Kayzer terliği. Evet, gördüğünüz üzere bir sürü var. Şimdi bunlardan tek tek bakmaya çalışacağız. Kayzer'imde Kayzer'im diye bir hesap var ama hiçbir şey atmamış. Ama takip etmişim fanım olduğu için. Bak bu kadar iyi niyetli bir içerik üreticisiyim. Kayzer Fani. O bayağı videosu var. Bayağı videosu var. Kayzer fanı Uvu. Editçi. Edit F L N işte yav. Ne yazacağım ben? Adı Zeynep Uvu. Şöyle bir yüzeysel olarak bakıyorum. Videolara çok bakamayacağım çünkü videolarda telif olabiliyor ama müziksiz olarak bakabilirim. Çok güzel. Bayağı videosu var. Bayağı videosu var. Mesela benim Omegle videolarımdaki şeylere edit yapmış. Burada gülüşüme falan edit yapmış herhalde. Burada çok normal biri falan diyor. Bakacağım ne çıkacak. John Wick Kayzer. Ben bunu görmüştüm. Telefonunda en fazla ne kadar Kayzer foton olabilir? Görüyorsunuz arkadaşlar. Benim gerçekten bak çok ciddi söylüyorum. Telefon galerimde şu an bu kadar kendi fotoğrafım yoktur yani. Kendi yaptığım fotoları veriyorum diye bir şey yapmış. Herhalde benden S S almış bir sürü. <laughs> Evet, gayet makul. Bir de burada Kayzer'in nefesi diye bir var. Hemen ona bakmak istiyorum. Benim nefesime bakalım. Biosunda bir şeyler yok. Ve benim çığlık attığım <laughs> şeyi koymuş. Kayzer'i ağzına etiketlemen. Evet, ağzından çıkıyorum. Bak şuralarda Kayzer'in çileği var. Heh, hemen onu inceleyelim. En büyük fan sayfalarımdan birisi. Bu arada beni çizmiş kupayla. Evet. Dur hemen taklidini yapayım dur şöyle. Buradaysa benim iki bin on yediden kalma fotoğrafım var. Burada gitar çalıyorum. Hemen bunun muhabbetini de anlatacağım. Ben kendi dur. Kayzer fanlarımın açtığı D M var arkadaşlar. Kayzer grubu oluşturuyorlar. Oraya arada giriyorum, konuşuyorum. Orada da bana demiş ki abi arka fonda gitarını gördüm, çalar mısın videoda demiş. Ben de olur Ceddin deden çalayım demişim. Evet ve çaldım gerçekten de. Ne kadar işten çalıyorum. <laughs> Bir edit yapmış. Beğenelim. on yedi tane videosu var. En çok videosu olan fan sayfalarından bir tanesidir. Kayzer Fan V var, yirmi yedi gönderi. Oo, geçmiş hepsini. Gönderi sayısında. Vallahi çok fazla gönderi atmış. John Wick var. Bu ne? Kayzer YouTube alışveriş kısmı. <laughs> Burada bir video var.
Enes abime niye yapıyorsun? İkinci Kayzer Sim diye bir sayfa var ama sanırım gönderisi yok. Ada, Bağlan, Kerim Kocam mı ol? Hayır! Kaiser's Cloud. Bak en büyük fan sayfalarımdan biri daha. Bakıyoruz. Ha, takip sayısında büyükmüş. Bak şu videosu izlenmiş. Bu da izlenmiş. Ben bunu görmüştüm. Bunun hemen hikayesini anlatıyorum. Beğenmişim zaten. Ben arkadaşlar sabahın yedisinde bunların açtığı gruba fotoğraflar atmıştım. Bunun gibi troll eğlencesine. Ve o da demiş ki normal saatlerde gruba bile uğramayan sabahın yedi buçuğunda herkes okuldayken fotoğraf atmaya karar veren Kayzer. Selam ben Kayzer. Sana bakalım. Kısaca Kayzer Kalp. Bu hesabı görür inş. Şu an videoda bile izliyorum. Düz takipçi olmana bir kişi kalmış. Tebrik ederim. Kayzer'in tostu. Benim niye tostum var? Kısaca Kayzer. İki tane videosu var. Saniye ile çektiğimiz videoları yapmış buraya. Bu herhalde saniyenin de fanı. Evet. Bu ne?
Yol sormam gerekiyor. Bir, bir saniye.
Başka bakıyorum. Kısaca Geyser var. İsmi gerçekten mükemmel bu arada. Alınabilecek en güzel fan sayfası isimlerinden birini almış. Kısaca Kayzer yerine Geyser yapmış. Çok mantıklı. Monopoly Kaisers. Evet. Bu da en büyük fan sayfalarımdan biri. Asla olmadığım yerdeyim, buradayım. Çilek adımı Mithat koy. Kayzer Fan iki diye biri var. Ona bakalım. Hayalim Kayzer'in beni takip etmediydi. Bu gece takip etmeye başladı beni. Kısaca Kayzer kalp nokta kayzer nokta beş nokta on beş nokta iki bin yirmi üç. Tarih atmış bir de. Evet, seni bir de Kayzer şu anda videoda izliyor. Gerçekten çok prestijli bir ünvana sahip oldun şu anda. Kayzer'im de Kayzer'im diye bir hesap var. Gerçekten her profil fotoğrafına hayran kalıyorum. Birbirinden hoş. Bu da beni çizmiş kupalı fotoğrafımla. Evet, bu kupa çok ünlü oldu. Yemin ediyorum. Şu an sosyal medyanın en ünlü bardağı bu arkadaşlar. Başka varsa söyleyin. Yok. En ünlü bardak bu. Şimdi ben Yengeç Burcu'yum diye Yengeç Burcu ile alakalı bir video yapmış ama ben yine de çok inanmıyorum burçlara. Hadi bakalım nasıl bir şey. Çok ince detaylara kırılır.
N P C Kayzer. Arkadaşlar ben hiç N P C gibi durmuyorum. Gerçekten çok ayıp ya. Gerçekten kalbim kırılıyor arkadaşlar.
Sinirliyken bile tatlıdır.
Ve oyunda yaptıklarımız değişikliğe e, etki, yani şöyle söyleyeyim. Günün birinde, bu nasıl cümle dur. Birinci günde arkadaşlar bu vazoyu yer, birinci günde arkadaşlar bu vazoyu yere düşürmüştük ve
Komiklik.
ha-
Oğlum o kadar da bağırma, biz öyle pis mi olur?
Psikopat taraf mı?
Bizim diğer adam nerede arkadaşlar? Diğer adamı bomba atarak öldürmek istiyorum. Ha burada burada çaktırmayın. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Arkadaşlar planı ne söyleyeyim mi bak. Bak chat. Bu adam kesin bana çok sinirlenip sövecek ama.
Kayzer'in kulaklığı. Profil fotoğrafın çok güzelmiş. Lütfen bana bunu at. En büyük fan sayfalarımdan biri Kayzer'in terliği. Benim e-okul fotoğrafım var profil fotoğrafında. Evet. Benim attığım fotoğraflardan yine. Maşallah. Benim niye yatarken üç tane videom var? Bu adamın attığı her video güzel beğenilmiş bu arada. Arkadaşlar bu adam sapık. Benim video çektiğim her yere gidiyor ve video çekiyor. Ben buradayken video çekmiştim, orada çekmiş. Buradayken video çekmiştim, yine buraya gitmiş. Gerçekten tam bir sapık. Kayzer her şeyim diye bir sayfa var. Hemen ona bakıyoruz. Edit falan yapıyorum. Ha, benim video falan yapıyorumdan çalmış azıcık. Güzel izleniyor lan bu da. Neden Hürkan'ın duruşunu yapıyorsun, hayranı mısın? Hürkan benim hayranım. Dur, burada çok garip bir isim var, hemen okuyacağım. Tanem ama Kayzer'e takıntılı olan. Ba- bana takıntılı insanlar var. TikTok kısaca Kayzer. Bir de bana hesap açmış TikTok'tan. Ben daha TikTok'taki ve YouTube'daki fan hesaplarıma bakmadım. Onları da sonraki videolarda inceleyeceğim. Bak bunu beğenmişim. Artık yatmam gerek kanka, tamam yarın görüşürüz. <laughs> Çok mantıklı. Gerçekten. Gerçekten böyle misiniz ya? Böyle olan var mı arkadaşlar? Kayzer Bey fan var. Hemen ona bakıyoruz. Burada da beş tane video var ve güzel izlenmiş. Bunlar ne, beğenmişim ben bunları. Ben çoğu videoları beğeniyorum bak. Bu kadar da iyi bir içerik üreticisiyim. Kayzer'im diye bir hesap var. Dolunay, Şadikerim Bağlan, fan, edit vesaire on yedi. on yedi yaşında mısın? John Kayzer var. Hemen ona bakacağım. Çok merak ettim. Bir Eskişehir beyefendisi. Bugünlük bu kadardı. Kısaca duyuru geçmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz on altı on sekiz Haziran tarihlerinde Gaming İstanbul var. Kayzer İstanbul'a geliyor. Benimle görüşmek isteyen varsa on altı on yedi Haziran tarihlerinde Gaming İstanbul'da olabilir arkadaşlar. Onu duyuralım. Buradan katıl üyelerimize teşekkür ediyoruz. Bir de biz dün Discord'la beraber soru cevap etkinliği yaptık. Onun videosunu da yetişirse yarına atacağım. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.